Okey, uzaya çıkış hikayesi vampirlerden bahsedeceğim. Gerçek vampirlerden bahsedeceğim. Vampir videosu içerisinde altına alt- bahsettim vampirlerden ama orada fake vampirlerden bahsetmiştim sanırım. Şimdi gerçek vampirlerden bahsedeceğim. Malum Bat evreni biz keşfettik ve orada karma bunlar, tamam mı? Orada karmalar var, yarasalar var, kozaklar da vardı. Yani muhtemelen başka şeyler de vardı ama şimdi üç tanesinden <laughs> bahsedeyim. Peki karmalara vampir diyorduk diyeyim. Karmalar vampirdi. Bunlar karmaydılar. Uzaya çıkanlar da bunlardı. Uzaya çıkabilenler de bu karmalardı. Peki uzaya nasıl çıkabildi? Yani vampirler uzaya nasıl çıkabildi? Şöyle çıkabildi. Şimdi yarasalar, bir gezegende yarasalar vardı ama yarasaların özelliği karanlık. Şimdi oradaki gezegenler zaten hem siyah güneş var hem gezegenler karanlık. Ama uzay gezegene oranla daha karanlık. Şimdi yarasalar karanlığa doğru uçarlar. Yani neredeyse daha karanlıksa oraya doğru giderlerdi. Bu yüzden bir gezegende var olan yarasalar uzaya doğru uçuyorlardı. Ama bunlar bir şekilde güneş, siyah güneşlerinin o çekim ya da döndürme şeyiyle, yani güneş bunları fırlatıyordu bu yarasaları, tamam mı? Çünkü bu yarasalar sanırım uzay boşluğunda öyle çok uzun süre hayatta kalamayan şeylerdi ama güneş bunları fırlatıyordu ve bu yarasalar e, vampirlerin gezegenine düştüler ki vampirler kanatsızdı. Yani bu yarasalar vampirlerin gezegenine düşüyor. Vampirler de yani karmalar da oradaki Bet evrenindeki bir tür yani. Bu yarasaların kanatlarıyla alarak, kopartarak yani kanat yapmaya başladılar ve yarasa kanatlarıyla yani böyle kanat yaptılar. Onu çırpa çırpa bu vampirler uçmayı başarabilmişlerdi. <laughs> Aslında vampirlerin kanatları kendilerine yapışık şeyler değildi ama bunu yapıştır, kendilerine yapıştırıyor da olabilir ama bilmiyorum yani. Böylelikle vampirler uzaya çıkmayı başardılar. Yarasaların uzaya doğru çıkmayı şeyi de odur yani. Tamam, yarasaların gezegenleri de siyahtı ama karanlık ama uzay daha siyah, karanlık olduğu için e, yarasalar karanlığa uçmaya meyilli ve o yüzden uzaya doğru uçuyordu ama bir kere uzayda fazla hayatta kalma özellikleri yoktu. Öyle uzun süre uzayda hayatta kalamazdı yarasalar. Bir de güneş bunları işte e, fırlatıyordu bir yerlere. Yani bir de toplu olarak uçtuğu için hani toplu toplu vampirlerin gezegenine düşmüş bunlar. E, karmaların, e, vampirlerin gezegeni, vampirler de kanatlarını kopartarak kendilerine kanat yaptı ve bu kanatlarla uçabildi de vampirler. Hatta uzayda da böylelikle uçabildiler ki işte uzayda uça uça e, kozalakların gezegenine de biri gitmiş. <laughs> Ve orada vampirler şeyi keşfediyor yani kozalakların kanlarını içerlerse vampirler, oradaki kozalakların kanlarını içerlerse gece görüş özelliği kazanabiliyormuş vampirlerin. Gece daha iyi görebilmeye başlıyorlar. Bu yüzden vampirler o kozalakların kanlarını içmeye meyilli ve böylelikle kendilerinin kandan çeşmeler, e, kandan kan gölleri falan, kan havuzları falan yapıp duruyordu. O kozalak kanları bunlara e, yararlıydı. Oradaki vampirlerin olayı budur. Uzaya çıkış hikayesi vampirler olsun. Ve vampirler de böyle uzaya çıktı. Bet evrenindeki vampirler böyle uzaya çıktı. Hikayeleri bu.
Ee, hikayeleri bu yani. Yani bunlar kozalaklar bunlar yarasalardan yaptığı kanatları çalmasınlar diye bunlar kanatlarını vücutlarına monteliyorlu gibi bir şey de var ama bilmiyorum, öyle bir hikayeler de var burada. Şimdi Bat evreninde hikayeler var hala ama e, Bat evreninde uzaya çıkanlar vampirlerdi. E, kozalakların gezegenine yarasalar düşse bile, hani kozalaklar bu yarasalardan kanatlar yapsa bile kendilerine, sanırım uzaya çıkmayı tercih etmiyordu. Yani uzayda nereye gideceklerini yön falan bulma gibi şeyleri yoktu ya da yani kozalaklar orada o kanatla uzaya çıkmaya meyilli değil ya da yapmıyorlardı, bilmiyorum ama vampirler bu kanatlarla uzayda seyahat edebilmeyi başarabilmişlerdi ama bu kanatlar teknik olarak vampirlere ait değil, yarasaların ve yarasalardan da böyle kanat elde ederekten e, Bat evreninde uzaya çıkmayı başaran vampirlerdi. Yani bu karmalardı yani. E, vampirlerin hikayesi de budur yani. Uzaya çıkanlar da vampirlerdi. Bunlar öyle kozakların gezegenine gitmişler falan. Kozaklarla takılmışlar falan falan. E, kanlı, kozakların kanlarını içince de bazı gece görüş özelliği arttı bunların. Kan tüketince bunlar daha iyi gece görmeye falan başlayınca bunlar artık kozakların kanlarını içmeye meyilli olmaya başladılar. E, öyle <coughs> öyle bu şey. Şimdi bunlar da gerçek vampir hikayesi. İşte gerçek vampirler bunlardı. Yoksa karşıma yani hani vampir hikaye videosunu anlatma, orada kozak geliyor. Kozak ne? Orada bir şeyler deneyler dönüyor vampirle ama hala bir kere vampir olan kozaklar değil yani. Kozaklar vampir değil. Kozak kozaktı. Ee, vampirler karma karmaydı bunlar yani. Asıl vampirler karma olanlardır. Ee, özellikleri de odur. Ee, bunların gezegenine yarasalar düşün, düştü yani. E, dedim bu yarasalar da uzay boşluğunda çok hayatta uzun hayatta kalamıyordu. Yani ölü olarak düşüyor sanırım, bilmiyorum. E, bu yarasaların kanatlarını ayıklayıp kendilerine kanat yapmışlar ve öylelikle uçabilmiyordu bu vampirler. E, vampirlerin hikayeleri de budur yani. Sonra bunlar kozakların gezegenine inmiş. Orada takılmışlar kozalaklarla falan falan derken işte o vampirler kozak kanı içince daha iyi gece görmeye başlayınca <laughs> artık oradaki kozaklar avlanmaya, yem olma durumuna düşüyor. E, Bat evreninin hikayesi bu yani. Özet olarak e, böyle yani. Yani yarasalar da o yüzden uzaya çıkıyor yani. Uzay daha karanlık diye yarasalar uzaya çıkmayı tercih ediyor yani. Hatta ben şey diyecek işte ilk gezegen gezegenler arasında göç eden bir e, hayvan gibi bir şey diye ama işte öyle olmadı. Çünkü uzaya çıkıyor ama sanırım orada fazla hayatta kalamıyordu yarasalar. Ama güneş de bunları bir yerlere fırlatıyordu. Bu yarasalar şeylere düştü işte, vampirlerin gezegenine düşünce vampirler de bunların kanatlarıyla kendilerine kanat yaptı ve kanatla uçabildiler yani.
Ee, dediğim gibi kozakların gezegenine vampirler düşse bile kozaklar onun kanat yaparaktan uzaya çıkma gibi bir durumları olmuyordu. O yüzden burada uzaya çıkanlar vampirlerdi yani. Bat evreninin uzaya çıkanları vampirlerdi. Gerçek vampirler. Kan içmenin hikayesi de budur. Bu vampirler kan içince gece görüş özellikleri falan artıyor. Yani daha iyi görüyor, nesneleri daha iyi ayırt edebiliyor falan falan. O yüzden kozakların kanlarını içmeye başlıyordu. Tabi Bat evrenine dair videolar yapacağım. Gerçekte Bat evrenine kozaklar gece görüş özellikleri falan var mıydı? Bunlardan bahsedeceğim tabi ama şimdi şey değil mi orada? Ama bir uzaya çıkış hikayesi de budur yani. Sanırım yani bazı kozaklar bu vampir kendi gezegenlerine de sanırım yarasa düşüyor. Hatta bu yarasaları yiyor ve kanatlarını falan da yiyorlardı <laughs> e, vesaire ama eminim var böyle bir şey ama yani anladın mı? Uçmak yerine zıkkımlanıyordu o kanatları ama vampirler bu kanatları uçmak için kullanıyordu. O Bat evrenindeki ilk düzen aşağı yukarı böyle bir şeydi. E, Bat evreni yani vampir evreni diyorum. Çünkü orada aile önemli konumda olan yarasalar sayesinde <laughs> uzaya çıkan için yarasa evreni demek daha yarasalara daha iyi hak ediyor. <laughs> Vampir evreni demiyorum, o yüzden yarasa evreni diyorum. Hani orada bir şeylere bir şeyleri tetikleyen yarasalardı. O yüzden yarasa evreni diyorum yani. <clears throat> Par yani <laughs> yarasa evreni. İşte güneş ışığı görme şeyi de bu yani. Çünkü onların geze, e, yıldızları siyah ya. Anladın mı? Hani vampirler güneş ışığında ölüyor falan falan. Aslında onun da hikayesi bu yani. Haliyle kendi evrenlerindeki yıldızlar siyahtı. E, bir kere güneş ışığı zaten kendi şeylerine ait olmayan bir yıldız. Anladın mı? Yani, yani yıldız normal ışık. O oraya gönderme. E, vampirin uçma şeyi de budur yani. Yarasa kanatlarından uçarlar vampirler. Kan emmenin şeyi de budur. Vampirler kan bu yüzden emiyorlardı. Ee, güneş ışığı ışığına çıkamama şey durumu o. Buradan şey yani. Vampirler böyle özellikteydi. E, karmaydılar. Yumurtadan değildi. Vampirler karma olsa gerektiler. Karmaydılar. Hmm. Ki yani işte kozakları güzel şekilde de avlayabiliyordu. Hani dedim karmalarda avcılık özelliği daha gelişmiştir. Hem yumurta hem kozaklara oranla karmalar daha avcı takılırlar. <laughs> O yüzden o git, bunların gittikleri hale oradaki artık keşfedince o kanla daha iyi öz, görüş özelliğinin şey olduklarını vampirler bunu keşfedince haliyle orada kozakları avlanmaya falan başlıyorlar. Dediğim gibi hani o vampirler kan çeşmeleri olsun, kan havuzları olsun, küvetler olsun, öyle vampirler orada öyle takılıyordu yani.
E, durum bu. Bet evreni diye bir evren vardır. O evrenin özelliği öyledir. Siyah güneşler vardır. E, galaksi sistemi yoktur o evrende. O evrende kozalaklar, yarasa hayvanları ve vampirler vardır. Yani karmalar, karmalar uzaya çıkanlar karma türleridir. Yani vampirler uzaya çıkmıştır. Vampirlerin özellikleri odur. Filmlerdeki vampir göndermelerin gerçekimsi karşılığı budur. Bir kere zaten bunların siyah güneşleri var. Hayli bunlar yani gerçekten hani normal bir güneş gelince yanıyorlar mı falan, oraya şimdi kesin bir şey diyemiyorum ama hayli bunlar normal güneş yani hale görmedikleri şey olmuş <laughs> olacaktı. Şimdi gerçekte yanıyorlar mıydı? Şimdi oraya da şimdi bir şey diyemem bu vampirler. Bu vampirler böyledir. Böyle uçabilirler. Yarasa e, gezegenlerine düşen yarasa hayvanların muhtemelen ölü olarak düşüyordu. Kanatlarını ayıklayıp kanat yaparak böyle uçarak kozalak gezegenlerine gitmeye başlamışlar. Aslında ilk başta sanırım iyi güzel kozalaklarla takılmışlar ama sonra hala vampirler şeyi keşfedince bunların kanlarıyla daha iyi gördüklerini e, bunları avlamaya başladı vampirler. Hayli <laughs> orada kozalak versus vampir olur mu var yani ama onların hikayesi de, o Bet evreninin hikayesi de bu yani. E, aşağı yukarı böyle gelişiyor durumlar. Uzaya çıkan, Bet evreni uzaya çıkan da vampirlerdir ama yarasalar sayesinde çıkmışlardır. Bu yüzden bu video serisine yarasa yani Bet evreninin is- ismini vereceğim ki <laughs> Bet'in e, Türkçe yarasa anlamına mı geliyor onu da bilmiyorum yani. Bet muhtemelen yarasa anlamına geliyor. Bilmiyorum yani. E, o yüzden e, yarasalar sayesinde vampirler uzaya çıkabilmişlerdir. E, özellikleri de bunlardır. Peki kurt adamlar <laughs> var mı? Tabii sanırım kurt adamlar da fake'imsi şeye mi girse gerek yani. Dedim hani bir ben vampir videolarında orada fake vampirlerden bahsettim ama e, orada sanırım kurt adamın hikayesi de kurtların dişleri keskin oluyor ya, kurtların dişleri alınıp bıçak şeklinde kullanaraktan o kurt adam sanırım biraz öyle bir şey yani. Gerçekte kurt adam şeklinde değil de yani çünkü dediğim gibi yani vamp, e, bu evrende diyeyim komşu galakside kozalaklar deney yapılarak e, sivri dişler minten takılmış bunlara. Bu silah olarak bunu sivri dişleri sivri dişi bunlar dolanıyordu. E, ama bir de sanırım kurtların dişlerini sökerekten keskindi kurtların dişleri. Onlar da o kurt dişlerinden e, bir şeyler yaptı falan falan. Yani kurt adam versus vampir savaşı gibi bir şey anlatsam da ikisi de fake yani <laughs> bunlar. Gerçek vampirler buradalar. <laughs> Anladınız mı? <laughs> Atmıyorum yani. Çok ciddiyim yani, atmıyorum. Bunlar gerçek şeyler. Yani ben de dedim ya oturduğum yerde <laughs> adam olmadım. Ya oturduğum yerde de adam oldum ama oturmadığım yerde de adam oldum. Ben de böyle büyük herifim yani. Bize de Lay lay lam imparator olduğumu mu sanıyorsun yani? Herhalde yani koyunca <laughs> birkaç metre uçurtuyordum tanıt olarak ama öyle de hak ediyorum yani uçurtmayı, anladın mı <laughs> yani? Yanlış anlamayın yani.
Bat evreni budur. Vampirler de gerçektir. Ee, belki Vampirler serisinde gerçek vampirlere de değinirim. Muhtemelen anlatırım hatta. Ee, ama kurt adam hikayesi o yani. Kurtların dişleri sivri olduğu için kurtların dişleri sökülüp silah olarak kullanıyordu. İşte o kurt adam oluyordu. Kurt adam böyle bir şeydir sanırım. Ee, muhtemelen Vampir serisinde <laughs> anlatacağım. Ama böyle bir şeyden bahsedeceğim sanırım. Öyle bir şeydi o kurt adam hikayesi. Ama gerçekte vampirler budur. Karmadır yani, avcılar da aile. E, kozakları <laughs> avlamaya da başlamışlardı. E, şeyi keşfedince, kozak kanı içince daha iyi görebildiklerini, nesneleri daha iyi ayırt edebildiğini keşfedince vampirler, kozaklar e, avlamaya falan başladı o evrende. Böyle bir duruma girildi. Bat evreni böyledir. Uzaya çıkış hikayesi de budur. Buna da uzaya çıkış hikayesine de muhtemelen bir video daha yapabilirim ama bilmiyorum yani, böyle bir şey yani. Burada hikayeler bol bol var. En gerçeğinden, en güzelinden hikayeler. Vay malum ben. <laughs> Şimdi konular şey diyeyim.